Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir video geliyor. İçki fiyatlarını çekeceğiz. Bugün Çilem'deyiz. Bize bu çekimde yardımcı olduğu için ve izin verdiği için ona teşekkür ediyoruz. Hadi vakit kaybetmeden içeri girelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak rakı fiyatlarından başlayalım. İki tane böyle 1 litrelik rakı fiyatları var. 146 TL. Böyle tek aldığınız zaman da 73 TL oluyor. Tekirdağ var. Böyle kampanyalar oluyor. Hem viski hem rakı. Tekirdağ Gold serisi. Yani 109 TL. Yani şöyle söyleyebilirim yani Kıbrıs'ta en uygun yer Çilem. Bunu hiç unutmayın yani. Ne zaman içki alacaksanız kesinlikle buraya gelmeniz gerekiyor. Tekirdağ yine serilerinden. Şu özel bir seri zaten. Yeni rakı. Ustasından karışım 70'lik 2 TL. Şurada yine yeni rakı. Yeni seriden 94 TL. 70'lik 63 TL. Evet arkadaşlar, burada da Efe var. Yaş üzüm rakısı. 70'liği 55 TL. Şöyle şu 30 TL. 31 TL'ymiş. Şöyle yine 35'lik. Fiyatlarını tam aşağıya göstermeye çalıştım. Gayet yani rakılar falan çok uygun. Şurada da Efe'nin Gold serisi.
Burası da 70'liği falan. 67 TL'ymiş. Yani bunu ben ilk defa görüyorum şimdi. Sarı zeybek. O da 42 TL'ymiş. Saki rakı var. Tam fiyatlarını gösterelim. Altın serisi, siyah üzüm. Evet arkadaşlar, en çok satılan rakılar da bunlar. Bu aralar yani. Beylerbeyi. Şöyle ikili var. 186 TL. 2 litre. Evet arkadaşlar, şimdi rakı fiyatları bitti. Şu an vodka fiyatlarına geçelim. Şu çok iyi. Fransız vodkası. Çeşitleri var. Finlandiya vodkası. Evet arkadaşlar, burada da Anadolu vodka var. Demin rakıyı söylememiştim. Hemen yine söyleyelim. Meyveli vodka. Klasik. Burada da vodkası var. Bayağı uygun yani. Anadolu. Arkadaşlar burada da Absolut var. 1 litreliği 95, 94,5'muş. Şöyle serileri de var. Şöyle aşağılarda da. Burada da ikili 1 litrelik Absolut var. 183 TL'ymiş. Burada da Smirnoff varmış. 1 litreliği 77 TL. Şurada çeşitleri de var.
Staliskaya. Abla oradan Staliskaya verebilir misin sana zahmet? Staliskaya var ya, vodka Staliskaya.
Şurada Smirnoff'un Gold.
Hemen yanında kırmızısından sana zahmet. Evet.
Burada da. Arkadaşlar vodka da bitti. Yani her şeyi gösteremiyorum. Yanlış anlamayın çünkü o kadar şey var ki hepsini gösterme imkanım yok tabii ki. Ama en bilindik, en böyle herkesin bildiği şeyleri göstermeye çalışıyorum. Burada da Olmeca var.
Merak ettim. Aklıma geldi merak ettim.
99 liraymış. Böyle bardaklısı var.
Güle güle.
Böyle çeşitleri de var.
Murat Bey kahve pişiriyor.
Şurada da Olmeca Dark var.
Yiğit ilk tanıdığı zaman sevmemişti Murat ama sevdikçe, tanıdıkça sevdi.
Şimdi cin alternatifi gösterelim. 235 liraymış bu. Burada Golden var. 1 litresi 90. Şimdi de şarap ve şampanyalara bakalım. Şöyle eğer özel günlerde patlatmak için falan 350 TL, 70'liği ama. Şöyle Sarafin var. Bunlar da çok tercih ediliyor. Bunlar ortalama 30 lira. Arkadaşlar kırmızı şarap. Roz. Bunlar da 30 TL. Burada Doluka var. 25 TL'ymiş. Roz çeşitleri var. Klasik. 24 liraymış. 20 liraymış. Evet arkadaşlar, burada da şarap, şampanya karışık bunlar. Bunlar gerçekten efsane yani. Bunlar ortalama 35-40 TL arasında. 45'e de 47 gidiyor. Yani en fazla 50 TL'dir. Efsane ama yani hediyelik falan alacaksanız çok güzel çeşitleri. Burada da küçük olanları var. Bunlar da 15 TL'ymiş. Böyle hatıralık falan alabilirsiniz. Çeşitleri var bayağı. Arkadaşlar burada da şampanya çeşitleri var. 350 TL. 410 TL.
Murat Bey.
Bu da 155 TL'ymiş. Burada da martini çeşitleri var arkadaşlar. 51 liraymış. 58. Brüt de 53,5. Şurada çeşitlerini görebilirsiniz. Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, şampanya ve şaraplarımız da bitti. Şu an en merak edilen viski fiyatlarına geleceğiz. Şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye ile tabii ki çok büyük bir fark var. Ama dediğim gibi uyguna da var, pahalıya da var.
Famous whiskey.
Siz artık karar verirsiniz. Viskilere başlamadan önce şunları göstermek istiyorum. 4,5 litreymiş bu. 1248 TL'ymiş. Şöyle de var. Bilmiyorum sizin hoşunuza gidiyor mu ama gayet güzel bence. Burada viskilerimiz var yine. Bunlar gerçekten çok tercih ediliyor yine. 1215 TL'ymiş.
Burada da Jim Beam var. Şu an indirimdeymiş zaten. 130 TL'ye düşmüş.
O da 65'li. 50'ye düştü.
Aşağıda da çeşitleri var. Elmalı falan. Bunlardan indirime düşmüşler. Evet arkadaşlar, viskiye devam ediyoruz. Tabii ki viskiyi en fazla çekeceğim çünkü en çok tercih edilen. Teker teker göstereyim. Yani çok çeşit var şu an. Hepsini de gösteremiyorum size. Burada Dalmor var. 675 TL'ymiş. Burada Ballantines var arkadaşlar. 87 TL'ymiş 1 litresi. Evet. Bunlar da 130 TL. 12 yıllığı falan arkadaşlar. Burada 70'liği var. 63 TL'ymiş. Ve burada Chivas'lar var arkadaşlar. 1 litrelik Chivas 210 TL'ymiş. 70'li 153 TL'ymiş. Burada Jameson var. 70'lik 87 TL'ymiş arkadaşlar. Burada da 18 yıllık var. 450 TL'ymiş. Burada tabii ki çeşitleri var. 25 yıllık. Bunlar 1000 TL civarı bir şey. Viski çeşitlerine devam edelim. Burada 18 yıllığı 617 TL'ymiş. 15 yıllık 269 TL arkadaşlar. Burada da Red Label'lar var. Herkesin bildiği. Gerçekten ben seviyorum yani. 70 TL'ymiş arkadaşlar 70'liğe. Böyle bardaklı var arkadaşlar, 135 TL'ymiş. Burada da Black Label var. 70'liği 140 liraymış. JB'ler var şurada.
Burada da White Horse var arkadaşlar. 1 litreliği 75 TL'ymiş. 70'liği 55 TL'ymiş. Burada Vat 69 var. Bunun fiyatı ortalama, yani dilimine girdiğimiz zaman 30 lira falan oluyor arkadaşlar. Bunu da herkes seviyor. Bu da 135 TL civarındaymış arkadaşlar. Şöyle yine 130 TL'ymiş 1 litreliği. Viskiye devam edelim. Şurada çekelim. 260 TL'ymiş arkadaşlar bunlar. 12 yıllığı, 15 yıllığı, 18 yıllığı. 18 yıllığı 350 liraymış. Böyle. Fransız'ın 87,5'muş bu. Biraz uygun arkadaşlar. Bunlar da 832 liraymış. 530, 220. Yok, 290'mış pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu ana kadar size elimden geldiğince bütün içki fiyatlarını çekmeye çalıştım. Tabii ki eksikler olabilir ama dediğim gibi çok içki var. Her şeyi gösteremem yani. En son olarak da Jack Daniels'ı göstereceğim size. Burada çeşitlerimiz var. İçeride biraz göstermeye çalışacağım size. Şöyle 1.75'liği 197,5'muş. 1 litreliği de 120 liraymış. Gayet uygun yani. Bunlar da çok tercih ediliyor. 154 lira. Şöyle ballısı falan da var. Arkadaşlar burada da Jack Daniels çeşitlerimiz var. Şöyle çeşitlerimiz var. 145 liraymış. Bu gayet güzel bir viski yani. Şöyle salıncaklı olan var. Bu 350 liraydı, ben sormuştum. 1.75'liği var. 197,5. Gentleman Jack var. Bunlar da efsane gerçekten.
Dolar olmuş. 50 dolar ucuza alabilirmiş. Ama adam 700 liraymış. Yine işte ha. Ben olurum bu da geldi kalan olsaydı burada.
Bunun içine kök kemalci, kök kemalci. Ben bir olmaz. Bu da ileride kalanını YouTube'a.
Bunlar ne para verirler?
Arkadaşlar burada da biralarımız var. Tüm çeşit biralar var.
Biz de şimdi öğrendik. Efes 41 yıldır buraya bayiymiş arkadaşlar. Yani 41 yıldır buraya satış yapıyor. Yani biraların ortalama fiyatı 6,5-7 lira. Şu an standart artık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Elimden geldiğince size bütün fiyatları göstermeye çalıştım. Öncelikle Çilem Hanım'a teşekkür ediyorum yine. Burası 42 yıl işletme. O yüzden fiyatlar biraz daha uygun arkadaşlar. Ve yani gerçekten eğer içki almak istiyorsanız Çilem kesinlikle bir numara. Yani kesin gelin, biz yıllardır buraya geliyoruz. Dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.